Merhaba. Bugün günlerden Tarsus İdmanyurdu olsun. Yüz küsür yaşında Ulu Çınar olsun bugün. Gerçek spor severlere, sadece futbol severlere değil, e, lütfen sporun ne hale getirildiğini, Federasyon, Türkiye Futbol Federasyonu'nun ne hallere düştüğünü izah edeceğimiz bu videoya lütfen e, dikkatle dinleyin ve kanalıma abone olun ve herkese iletin bu videoyu. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi öncelikle Tarsus İdmanyurdu Kulübü bu yıl eğer Ekim ayında e, mevcut yönetim kurulu, ki ben de yönetim kurulu üyesiyim, işe el koymasaydık şu anda yoğun bakımdayken fişi çekilmişti. Devlet kulübün tamamı, futbol şubesini değil sadece, kapatıyordu. E, bu ne demek oluyor? <clears throat> Önce çok ticaret severiz ya millet olarak. Onu anlatalım, söyleyiverelim. Birincisi e, çok büyük bir marka değeri, ticari değer yok olacaktı. İkincisi, manevi olarak benim gibi bakanlar için söylüyorum. Bir yüzyıl daha geçince futbol olacak mı olmayacak mı, sporun durumu ne olacak bilmiyoruz ama bir böyle yıllarımızı verdiğimiz, taraftar olarak, yönetici olarak ağladığımız, güldüğümüz e, kulüp kapanacaktı. Bunu çok iyi bilesiniz. Bir, bir savaş zincirine girdik. Öncelikle kulüpte genel kurul yapılmasını sağladık. Birinci Dünya, hatırlarsınız Harbi. Birinci Tarsus İdman Yurdu Harbi'ni kazandık. Nedir yani? Biz kulübü fişi çekilmeden hemen önce yönetimi tazeleyerek, genel kurulu yaparak, yasalara uygun hale getirerek devamını sağladık. Bu birinci savaştı. İkinci savaş yönetimi ayakta tutabilmekti. Bu da ne yazık ki günümüzde para pullu oluyor. Biz inanın e, bakın iki lira, iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira veren kardeşler, vermeyenden de Allah razı olsun, verenden de. Kardeşlerimizin, abilerimizin, ablalarımızın sayesinde bir şekilde bunu çeviriyoruz. Üçüncü konu. <sighs> Arkadaşlar, şikeci kelimesi birine hitaben yazılı sözlü bir şekilde söylendiğinde eğer şikeden mahkeme kararıyla ceza yememişse ve bu karar hatta kesinleşmemişse ciddi suç. Taraftar, ben sizi seviyorum. Daha bugünden sevmiyorum. Tanıyayım tanımayayım. Siz emek ediyorsunuz, geliyorsunuz, kulübü destekliyor, takımı destekliyorsunuz futbol maçlarında. Başımız üstünde yeriniz var. Ancak bu kulübün yöneticisi siz değilsiniz. Bu kulübün ne, ne içinde olduğunu bilmiyorsunuz. Siz on ikinci kişisiniz. Sahada düşünebiliyor musunuz? Futbolcular birbirine girmiş. Ya on ikinci kişi. Sen de sahadasın.
Ne pahasına olursa olsun, nasıl geliyorsan ne pahasına olursa olsun futbol maçlarını izlemeye, ne pahasına olursa olsun sonuna kadar destek verelim. Galis küfürler etmeyelim. Tarsuslu olmayan gençleri, futbolcuları korkutmayalım. Tarsuslu futbolcu neden var ya da yok? Ya o hiç olmayabilir. Fakat bir şey açıklayayım size. Eski Belediyespor, Ali Boltaç'ın borcundan dolayı biz orayla ilgilenmiyoruz dediğinin yerine ille de Tarsus diye Haluk Bozdoğan, eski belediye başkanı bir kulüp kurmuş. Bakın bizim transferimiz bir Kasım'a kadar uzatılmıştı. Fakat oradaki gençler, bütün branşlarda, içinde milliler var ya, bireysel sporlarda vesaire milli oyuncularımız var bizim orada. Memleketimizin çocuğu bunlar. Oradan bir takım daha çıkaracak, yedeğiyle birlikte çıkaracak futbolcu hazır bekliyordu Tarsus İdman Yurdu'na hizmet etmeye gelmeye. Ama ne oldu? Transfer söz dönemi geçti bir Kasım'da. O gençlerin e, bizim devre arasından önce onları takıma monte etmemiz namümkün, mümkün değil hale getirildi. Kasıt var burada. Şimdi bakın hangi kulübün hangi branşta başarısı olursa beni bilen bilir. Bakın mesela ben koyu bir Fenerbahçeliyim ama milli maç addetliyim. Kardeş takım Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Başakşehir'in, Trabzonspor'un hiç fark etmez. Hangi kulübümüz olursa olsun. Yurt dışında bizi temsil ederken hiçbir zaman fanatikliğim yoktur. Ülke puanımız artsın derim. Her branş için söylüyorum bunu. Ama ne yazık ki e, bir kulübümüz bizim olanı, memleketin olanı, renkleri, ismi e, suç işleyerek, hukuka aykırı bir şekilde e, kendine mal etmeye çabalamakta. Ya siz de başarılı olun ya, gelin destek verelim. Ama böyle Tarsus İdman Yurdu'nu öldü sanarak yüz küsür yıl, ya siz üç günde yüz yıla ulaşacak mısınız? Mazide bu kadar başarınız olacak mı? Bakın çok büyük bir mücadele veriliyor. Köstek olmayın, ha destek de olmayın. Siz biliyorsunuz kendinizi. Sayın Tarsus Belediye Başkanı Ali Boltaç. Bak daha önce de video çektim. Mersin Büyükşehir Belediye'miz bize gerçekten ciddi destek veriyor. Sadece Tarsuslu olduğu için değil, bu kulübün değerini bildiği için. Sayın Vahap Seçer'e tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten minnetle, bakın anıyorum kendisini, desteklerinin devamını diliyorum. En kısa zamanda, bakın iyilikten düş, ya biz ölümden kurtardık. Bak yoğun bakımda fiş çekiliyordu, kulüp yok oluyordu, tarihe gömülüyordu. Anlıyor musunuz bunu? Biz onu geriye çevirdik. Yoğun bakımdan çıkarttık. Şimdi nekahat döneminde inşallah yoğun bakım ünitesinde şu anda onu normal yatağa alacağız. Ama böyle bir günde, iki günde, üç günde olmuyor. Ne diyoruz? Biz Tarsus İdman Yurdu savaşları kazanarak bugün ayakta tutabildik. Bakın elektrik yok, su yok, doğalgaz yok. Borç Geçmiş boyumuzu. Ne yapıldı? Elektrik, su, doğalgaz açıldı, sahanın sulanması tekrar sağlandı. Çim yirmi trilyon. En kötü çim bugün on milyon T L. En kötü çim. Nereden bulacaktık da yapacaktık? Ya bırakın. Bakın ben biliyorum ki Sayın Ali Boltaç da önünde sonunda bir şekilde maçlarımıza gelecek. Bakın ne güzel gitmişsiniz, basketbol maçı seyretmişsiniz. Hem de tüm şürekayla. E buyurun gelin. Başımız üstünde yeriniz var. Çok mutlu oluruz. Çok mutlu edersiniz bizi. Hiç kimse size bir terbiyesizlik de yapmaz, yapamaz. Bizim mücadelemiz ayrıdır. O ayrı bir beyit. Siz de lütfen e, bu hafta dışarıdayız. Önümüzdeki hafta içerideyiz yani. Deplasmana gideceğiz, döneceğiz. E, onur konuğumuz olarak sizleri de ağırlamaktan gurur duyarız. Mücadelem ayrı, tekrar söylüyorum. E, Türkiye Futbol Federasyonu'nun, bakın en önemli cümleyi belki de sona sakladım. Bir önceki dönemin ne yolsuzluklara bulaştığına dair iddiaları, belgeleri elime gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Tarsus da bu konuya dahil. İyi akşamlar diliyorum. Desteğinizi bekliyorum.